Konya Büyükşehir Belediyesi'nin tramvay hizmetini değerlendirdik. Bunun için Selçuk Üniversitesi öğrencilerine bir takım sorular sorduk.
Konya Büyükşehir Belediyesi'nin Kampüs Alaaddin arası hizmet veren tramvaylarla ilgili olarak Konya Selçuk Üniversitesi öğrencilerine sorular sorduk. Öğrenciler genel olarak durak sıklığından şikayetçiler.
Tramvaylardan memnun musunuz?
Tramvaylardan memnun değilim. Şu şekilde memnun değilim. Yol uzun olduğu için çekilmez oluyor. Yani ben şehir merkezinden okula geldiğim için 4 sene boyunca çok büyük sıkıntılar çektim. Tramvaylar yenilense bile durak sayısı fazla olduğu için memnun olmadığımı söyleyebilirim.
Özellikle hız açısından yeterli olmadığını düşünüyorum. Onun dışında çok fazla durak sayısı var. Merkezden buraya gelene kadar oldukça vaktimi aldığını söyleyebilirim.
Gayet memnunum. Güzel bir hizmet. Yani sonuçta insanları şehrin bir ucundan diğer bir ucuna bir şekilde gayet hızlı bir şekilde götürüyor bence.
Memnun değilim. Merkezden geliyorum her gün. Durak sayısı çok fazla ve bu sebepten dolayı da çok yavaş geliyor. Memnun değilim.
Tramvay ücretlerinden memnun musunuz?
Bir öğrenci olarak memnun değilim. Özellikle işte haftanın 5 günü işte okula gelip giderken hani bütçemi sarstığını söyleyebilirim.
Evet, sürekli kullananlar için tramvay ücreti biraz fazla.
Tramvay ücretleri bir öğrenci için iyi, yani şöyle iyi, ben aylık abonman olarak kullanıyorum ve 50 lira yüklüyorum. Fakat sivil olarak kullananlar için biraz pahalı olduğunu söyleyebilirim.
Tramvay ücretleri şöyle söyleyebilirim. Ya abonman olarak aylık el kart yükleyenler için gayet uygun. Ama normal olarak indirimli yapanlar açısından da biraz pahalı bence. Yani biraz daha aşağı inebilir çünkü sonuçta çok fazla maliyetli bir iş değil.
Tramvay ücretlerini bir öğrenci olarak ben çok pahalı buluyorum tramvay ücretlerini.
Kampüs içerisinde gerçekleştirdiğimiz röportajda öğrenciler genellikle tramvayların eski olmasının ve ücretinin yüksek olmasının olumsuzluğundan bahsettiler. Ayrıca yeni tramvayların konforlu olduğunu fakat koltukların az olmasından şikayetçi olduklarını dile getirdiler.
Yeni tramvaylar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yeni tramvaylar daha konforlu ancak durak sayısı aynı kaldığı için yine süre anlamında bir değişiklik olmadı. Koltuklar birbirine çok yakın ve hani koltuk sayısı az.
Evet. Tutunma olanağı da çok fazla yok yani yeni tramvaylarda.
Yeni tramvaylar konforlu fakat yine durak sayıları fazla olduğu için iyi değil. Koltuk sayıları çok az, tutunacak yerler yine çok az olduğu için onu da iyi bulmuyorum.
Yeni tramvaylar gayet iyi. Yani eskileri biraz daha takur tukur giderken bunlar gayet sessiz ve sakin bir şekilde, konforlu bir şekilde ulaşım sağlıyor.
Yeni tramvayları hem olumlu buluyorum hem olumsuz buluyorum. Konfor bakımından olumlu olduğunu söyleyebilirim fakat koltuk sayısı az. Buna nazaran bir de şunu ekleyebilirim. Klimaları çalışmıyor ve yaz gününde bayağı bir sıkıntı yaşandığını söyleyebilirim.